Tamam, tamam yapacağız hızlıca.
Begümhan yayındayız.
Yayındayız. Evet, e, bugün çok vahim bir e, tablo yaşandı. Bir görüntü gördük. Bir gazeteci dakikalarca darp edildi. E, Bitlis Gazeteciler Cemiyeti Başkanı Sinan Aygül. E, olayı şu an tabii öncelikle çok geçmiş olsun Sinan Aygül. Çok geçmiş olsun. Emniyette ifade verdiniz, konuştunuz.
Çok teşekkürler Begüm Hanım. Sağ olun.
Yani yolda e, bağlanıyorsunuz. Çok teşekkür ederiz.
Rica ederim. Yani ben kısaca olayı anlatayım isterseniz. Çok ses falan alamıyorum ne yazık ki.
Ve
Ee, ben siz alabiliyorsanız sesi ben özetle anlatayım.
saldırıyoruz. Bize ne oldu? Evet, buyurun.
Ben e, bugün diş polikliniğinden tedaviden çıkarken bir diş eti ameliyatım ve bir diş çekimim vardı. Çıkarken kapının önünde beni daha önce e, takip ettiklerini öğrendiğim şey iki kişi, belediye başkanının iki koruması. Biri polis, biri e, şey memuru, biri polis memuru, biri de sivil e, koruma. İkisi kapının önünde beni bekliyorlarmış, takip ediyorlarmış zaten. Ben yürürken
<clears throat> Sinan Bey sesiniz gitti galiba. Ben duyamıyorum.
Yok, şu an gelmiyor Sinan.
şu an geliyor mu?
Evet, geliyor şu anda. Buyurun, buyurun devam edin Sinan Bey.
Evet. Yani arkamdan arkamdan gelip bir cisimle ya da elle bir şeyle kafama vurdu. Ben biraz yüksek bir, bir metre kadar yükseklik bir yer vardı. Oradan yere düştüm. Sonra üstüme çıkıp üstümde arda arda vurmaya başladılar. Bir polis memuru olan da ayırmaya çalışan vatandaşlara silahını ve kimliğini gösterip ben polisim uzaklaşın diyordu. Silahla tehdit ediyordu. O polis memuru başka birini de darp etmişti. Orada kimsenin ayırmasına da müsaade etmiyorlardı. E, tehdit ettiler işte belediye başkanı hakkında yazmaya devam edersen geberirsin, öleceksin dediler. Sen kimsin ki başkan hakkında yazıyorsun falan dediler. E, o şekilde bunu söyleyerek saldırıya uğradım. Tabii biraz kötü oldu ne yazık ki. Elmacık kemiklerimde kırıklar var. E, yine kafamda büyük bir kırık var. İşte omuzda ve ayaklarda şeyler var. Sert bir metal ya da ahşap bir cisimle vuruyorlardı. E, tam olarak görmedim onu. E, öyle bir arbede yaşadık ne yazık ki. Ondan sonra işte e, hastane işlemleri falan oldu. E, ifade işlemleri bitti. Şahısların e, gözaltına alındığı şahısların gözaltına alındığı bilgisi geldi. Zannedersem Bitlis Valiliği açıklama yapacak e, konuyla ilgili. E, yapmış olması lazım Bitlis Valiliği'nin konuyla ilgili bir açıklama yapmış olması gerekiyor. E, durum bu. Belediye başkanı da tabii yakınlarımı arayarak kendisiyle alakası olmadığını söylemiş. Sonra açıklama yapmış. Benimle alakası yok. Korumalarım ve korumalarımla tartışma sonucunda olmuş diyor. Halbuki görüntüler var. Paylaştığım görüntüler var. Herhangi bir tartışma falan yok. Kendilerini de tanımıyorum zaten. Öyle bir tartışma durumu da yok. Direkt arkadan gelip e, saldırdılar.
Kendimi savunmaya bile fırsatım olmadı ne yazık ki. Hem anestezinin etkisi hem aldığım darbenin etkisi yüzünden kendimi savunacak durumda da değildim. Yani baş dönmesi vardı. Ayağa kalktığım zaman yere düşüyordum. Yani savunamadım da kendimi ne yazık ki. Ee, böyle talihsiz bir olay yaşadık. Yani üzücü bir durum. Evet, mesleğimizin bir parçası ne yazık ki. Ee, üzücü bir durum. Yani diyecek söz bulamıyorum açıkçası.
Evet. Sinan Bey, o, e, saldırıyı ayıran kişi kimdir tam olarak? Bir kişi ayırmak istiyor ve başka bir kişi de ayıranı alıyor.
Kavgayı ayırmaya çalışan kişi de kavgayı ayırmaya çalışan kişi civardaki esnaflardan birisi olması gerekiyor. O da kavgayı ayırmaya çalışırken polis memuru olan onu da darp etmişti. Onda da boğazında yaralar falan vardı. O da müşteki olarak ifade verdi. Ee, onu, o ayıran kişi de darp edilmişti. Civardaki esnaflardan birisi de ayırmak isterken darp edildi.
Size saldır- Size saldıran kişi peki, e, belediye başkanının koruması mı?
Koruması. Belediye başkanının iki koruması. Biri polis memuru koruma, biri de belediyede sivil memur e, bir koruma. E, iki kişi iki koruma. İkisi de belediye başkanının koruması ve aynı zamanda akrabalar da, uzaktan akrabalar da olmalı.
Hı hı.
Peki Sinan Bey, bugüne kadar siz bir tehdit aldınız mı? Siz bu
Yani on dört on beş yıldır sürekli tehdit alıyorum. Sürekli yönelim alıyorum.
E, evet, evet.
Ancak bu şekilde bir yönelim bugüne kadar olmadı.
Biz şimdi
Çünkü yani niçin yaptıklarını da ben anlamadım. Yani nasıl bir hata yaptıklarını da farkında değiller açıkçası. Yani bu burada e, birincisi yani benim yapım bir kere saldırıya müsait değil. Ayrıca e, yani geniş bir aileye sahibiz burada. Bu ciddi bir problem aslında. Ciddi bir sorun. Ben sabahtan beri arkadaş, akrabalarımı, arkadaşlarımı sakinleştirmeye çalışıyorum açıkçası. Yani bugüne kadar hiçbir güç sahibi, hiçbir güç odağı böyle bir şeye cesaret edememişti. Bunlarınki de ne yazık ki cahil cesareti. Bilemedikleri için ya da kimin gözüne girmek, yaranmak için yapıyorlar bilmiyorum ama e, ne yazık ki kötü bir durum söz konusu oldu. Ben tabii yine sizin vasıtanızla burada yine herkesi, beni seven herkesi, takipçilerimi, okurlarımı, akrabalarımı yine sağduyulu davranmaya, itidalli davranmaya davet ediyorum. Yani yüzlerce kişi emniyet önünde, hastane önünde toplanmış, belediye başkanlığı, diğerine hakaret ve küfür şeyler var. Yani bunu ben ta-, tasvip etmediğim bir şey ve e, herkesi de sağduyuya ve e, aklı selim davranmaya davet ediyorum. E, kötü bir durum ne yazık ki. E, olmamasını umut ederdik ama oldu. Mesleğimizin bir parçası bu da ne yazık ki.
Sinan Bey, e, sizi çok da yormak istemiyoruz ama o ayıran kişiyi oradan uzaklaştıran, e, belinde silah olan bir kişi var.
O polis memuru koruma. O ayırmaya çalışan kişi polis memuru olan koruma, silahını göstererek, kimliğini göstererek, tehdit ederek ve darp ederek ayırmaya çalışanları uzaklaştırıyor oradan. Ayırmaya çalışanlardan birini e, darp etmiş, o da şikayetçiydi kendisinden. Silahını göstererek ben polisim uzaklaşın buradan diyordu. O da hem saldırıyordu hem e, ayırmaya çalışanları o polis kimliğini ve silahı kullanarak e, bertaraf etmeye çalışıyordu.
Peki, e, size diyorlar ki bir daha başkan hakkında yazarsan geberirsin. Siz ne yazmıştınız?
Yani evet, öyle o yönlü o yönlü tehditleri sürekli alıyordum. Yani sosyal medya üzerinden sahte sahte hesaplarla vesaire. Yani düzenli olarak zaten tehdit alıyorum da e, o anda da yani boynumu sıkmış. Tabii ben anestezinin etkisiyle biraz kötü olduğum için o anda boynumu sıkıp e, boğmaya çalışıyordu orada. Gebereceksin, seni geberteceğim diyordu mesela örneğin. E, tabii ağır hakaretler ve küfürler, tehditler de vardı ne yazık ki.
Sinan Bey çok geç, çok geçmiş olsun.
Ama bir kişi gelenler de var.
Çok
Arkadan sopalarla gelenler de Yani organize bir yani organize bir durum mu?
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Sesinizi alamadım ama çok teşekkür ederim.
Arkadan sopalarla gelenler de var. Başka bir kalabalık da geliyordu çünkü.
Sinan Aygül düştü Begüm.
Düştü mü?
Evet. Ya şöyle çok da yormayalım. Yani biz e, yayın sonrası bir mesaj atarız kendisine de. Hatta sen şu anda istersen bir mesaj gönder ona. Ben de bir onun söylediklerini toparlayayım. Ee, çünkü kendisi yayın, yayından önce bir en azından iki üç dakika sadece bağlanacağını söylemişti.
Evet, evet. Ben bir, ben bir mesaj atıp geliyorum Fırat.
Ama hani biz tamam. Evet, şimdi size özetleyelim. Bu arada Begüm Aydoğan'ın YouTube kanalını yeni açtı. Hayırlı olsun. Onu da söylemiş olalım. Ee, bundan sonra umarım daha iyi projelere imza atar burada. Burası da bunun kendi e, özel YouTube alanı. Böyle kötü bir e, yayınla da karşınızda olduk maalesef. E, ilk yayın, Begüm'ün ilk yayını da maalesef böyle bir e, bizim meslektaşımıza yapılan bir iğrenç bir saldırıyla, korkunç ve organize bir saldırıyla bütünleşti.
Evet.
Ben sadece şunu söyleyeyim. Az önce e, Sinan Sinan da anlattı. E, bu burada o videoyu izlediğinizde e, şunu göreceksiniz. Yani benim Begüm en çok canımı yakan olay neydi biliyor musun? E, videoyu izlediğinde bir gazeteci bir kişi tarafından yumruklu saldırıya uğruyor. E, ve halen doğru dürüst ne sendikalarda ne bir siyasetten bir e, akıllıca bir açıklama yok.
Evet.
Bak bu nedir biliyor musun Begüm? Burada kesinlikle burada hukuken burada hukuken e, ne var biliyor musun?
Sahip çıkmak.
Hukuken e, net bir şekilde cana kast var.
Evet.
Adam öldürmeye teşebbüs var. Yani burada biz bir korumayı görevden aldık. Biz bir e, belediye çalışanını görevden aldık. Böyle rezalet olmaz. Belediye başkanının derhal, bakın derhal açığa alınması gerekiyor.
Evet.
Ee, eğer o şahıs yakınıysa cana kast ve adam öldürmeye teşebbüsten tutuklanması gerekiyor.
Evet.
Polisin görevini ihmalden, bak polisin görevini ihmalden cana
Polis sadece hali değil, suça ortak oluyor. E, ayıran insanı uzaklaştırıp seyrediyor.
Tabii.
Yani darpı seyrediyor dakikalarca. Ona müsaade ediyor.
Kesinlikle. Yani o yüzden bu böyle sırada bizim görüp izleyebileceğimiz ve sadece bir gazeteci şiddetiyle açıklayabileceğimiz sıradan bir olay asla değil.
Evet.
Kesinlikle burada bir soruşturma açılacaksa cana kastan ve dediğim gibi adam öldürmeye teşebbüsten açılması gerekiyor. Böyle bir vahim e, bir durum var ortada.
Şimdi bu
Kanalında hayır, kanalında hayırlı olsun Begüm.
Sağ olasın. Çok teşekkür ederim Fırat. Şimdi bu Tatvan Belediye Başkanı Mehmet Emin Geylani e, diyor ki benim olayla hiçbir ilgim yok. Kişisel bir husumete düşürmeye çalışıyor olayı. Böyle ikili bir tartışmaymış ve öyle başlamış gibi. E, ve işte bu şahıs da açığa alınmış. Son bilgi bu. Açığa alınmış. Ama dediğin gibi e, bu şahıs yakın koruması ve daha önce de görüntüleri var. E, belediye başkanı ile birlikte. Ve bu bir saldırı ve göz göre göre göz yumulmuş. Dakikalarca dövüyorlar. Yani korkunç bir olay, hakikaten korkunç bir olay. Ve e, aslında Sinan Bey yolsuzluk haberleri yaparak daha önce de hedef olmuş bir isim. Ve yerel gazetecilerin böyle haberler yapması bizlerden daha riskli ve daha hakikaten cesaret isteyen bir şey değil mi Fırat? Yani yerelde çünkü ilişkiler çok farklıdır.
Tabii.
Akrabalıklar devreye girer. Başka meseleler, hani böyle yazılar yazabilmek bu ulusalda çalışanlara göre daha da ces- cesur, cesaret isteyen bir iştir.
Şimdi Sinan, şimdi Sinan az önce çok kritik bir şey söyledi. Yani dedi ki biz dedi burada dedi kalabalık bir aileyiz dedi. Şimdi yerelin böyle bir önemi var.
Evet.
Eğer benim ailem dedi, hatta bizim aracı, yani buranın senin kanal aracı, ara, aracılığıyla da bir çağrı yaptı. Ne dedi?
Aynen, evet.
Dedi ki herkes sakin olsun dedi. Çünkü yani bu belediye başkanı, bakın şimdi ben az önce onun iki paylaşımını gördüm. Yorumları korkak olduğu için kapatıyor. Fakat açık ve aleni bir şekilde yalan söylüyor. Belediye başkanı net yalan söylüyor. Az önce T R bir'den bir arkadaş da onu aradı Egehan. Haberini, haberi de şu anda yayında. Belediye başkanı ne-, neden yalan söylüyor diyorum.
Evet.
Yani net bir şekilde yalan söylüyor. Yalan söylemesi nedeni şu. Tweet atıp diyor ki tartıştılar diyor. Ama öyle yalancı ki kamera görüntülerinde Sinan'ın yürüdüğü, arkasına bakmadan yürüdüğü, birdenbire arkadan gelen bir şahsın yumrukla saldırdığı, sonra vatandaşın araya girdiği ve şahsın birisi onu boğmaya çalışıyor.
Evet. Evet, evet.
Va-, vatandaş kurtarmaya çalışırken Orada duran kendine koruma polisiyim diyen ama asla kesinlikle kamu görevinde bulunmaması gereken bir zavallı vatandaşı uzaklaştırıp elini de sı- böyle silahına götürüyor.
Beline koyuyor.
Ya bu nedir?
Silah olduğunu belli pozisyonda dövülmesini seyrediyor.
Tabii.
Bu çok kahpece de bir saldırı. Hani belediye başkanı diyor ya husumet, böyle ikili ilişki. Hiç öyle bir şey değil. Anestezi almış, dişçiden çıkan bir gazeteci arkadan dediğin gibi savunmasız bir şekilde saldırıyorlar. Yani çok kahpece bir saldırı.
Hı hı.
Kesinlikle kınıyoruz. E, geçmiş olsun. Görüntüyü görünce yani Sinan Bey de sağ olsun e, hemen emniyette ifadesini verdikten sonra ilk bize konuştu. Yolda, aracında, evine giderken bize konuştu. E, ailesine seslenmesi de önemli. Olayların karşı yönlü büyümemesi açısından.
Tabii, tabii.
Evet, durum bu.
Ya o, evet, yani burada, burada yapılması gerekenler belli. Bu böyle sırada bir siyasetçiyle tartışıp e, darp edilen bir gazeteci olayı değil. Bak burada bütün vatandaşların bu gazeteciye sahip çıkması gerekiyor.
Kesinlikle, evet.
Eğer, eğer burada bu gazeteciye sahip çıkmazsa vatandaş, emin olun bunun devamı gelir. Ve gazeteciler eğer ki bugün bütün gazete, bugün Sinan diyor ki ben kardeşim Tatvan Belediye Başkanı bir araziyi satıyor diyor. Bir bölgeyi satıyor. Ben buna diyor engel oldum diyor. Haber yaptım, o yüzden saldırıya uğradım diye diyorsa buna vatandaş diyecek ki kardeşim bu gazeteci benim malımı, mülkümü, benim payımı, benim vergimle alınan bölgeyi satamaz kardeşim.
Evet.
Satamıyor belediye başkanı. Ben buna izin vermiyorum diyor. Ve bunun için saldırıya uğruyorsa bu belediye başkanının derhal istifa etmesi gerekiyor. Vatandaşın da net bir şekilde bu gazetecinin yanında hizalanması gerekiyor ki gazeteci güç alsın. Çünkü gazeteci sırtında silahla gezen bu e, alçak insanlara karşı elinde bıçakla dolaşan bir biri değil. Gazeteci işini yapar. Klavyesiyle haberini yapar. Haberini paylaşır. O yüzden e, İçişleri Bakanı'nın da derhal açıklama yapması gerekiyor. Bu şahsı, bu belediye başkanı en azından bu soruşturma bitene kadar. Eğer bir ilgisi yoksa dediği gibi, ki yalan söylüyor. Net bir şekilde yalan söylüyor.
Ya Fırat şöyle düşün. Yerelde hani onu vurguluyorum, önemli. Bir belediye başkanısın ve senin koruman gazeteci dövüyor. Yani bunu e, müsaadesiz yapabilir mi?
Mümkün değil.
Yapamaz.
Mümkün değil.
Ve bu büyük bir gözdağı. Dediğin gibi bu olaya hem gazeteci Sinan'a sahip çıkılmazsa ve bu belediye başkanı açığa alınmazsa, soruşturmaya dahil edilmezse bundan böyle demek odur ki hiçbir e, arazi, şu bu usulsüzlüklerin yerelde haber bir daha olamaması demek yani.
Tabii. Tabii.
O yüzden burada yani bu, bu namussuzluğa izin veremeyecek. Yani mesela ben az önce baktım. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu sabahtan beri, yani kaybettiği günden beri sürekli sporcularla ilgili tweet atıyor. Ya arkadaşım, ya bir tane de şu, şu olayla ilgili tweet atsana ya. Yani niye bu olayı gündeme getirmiyorsunuz? Yani niye bu olayı araştırmıyorsunuz? Ben az önce bu şahsın, yani bu belediye başkanı olan kişinin Sayıştay döneminde, yani bu özellikle iki bin yirmi bir Sayıştay raporunu inceledim.
Evet.
Bak Sayıştay raporunu inceledim.
Hı hı.
Bak ben sadece sana oradan çok uzatmadan Begüm bak iki bin yirmi birde Sayıştay diyor ki bak bu belediye başkanı ilgili, bu zatla ilgili diyor ki bir vekaleten diyor kadroya bir kişi atandı diyor. Tamam mı? Kadroya atanan kişi var ya, vekaleten atanan kişi diyor. Kafasına göre harcama yaptı diyor. Ben demiyorum bak Sayıştay diyor. Sayıştay diyor. Adam diyor kafasına göre, yani sizin diyor vekaleten atadığınız biri kafasına göre harcama yaptı diyor. Sayıştay da bunu tespit ediyor. Sonra açıklama yapıyor, diyor ki beş bin on sekiz sayılı Kamu Mali Yönetim ve Kontrol Kanunu'na göre diyor harcama yetkisinin kimde olduğu belli diyor. O yüzden diyor bu atama doğru değil diyor. Yine bir başka rezalet, hafriyat ihalesi yapıyorlar belki belediye.
Hı.
Yine Sayıştay raporunda bulgu on dokuz diye Sayıştay kodlamış. Vatandaşın kafasını karıştırmadan söyleyeyim. Diyor ki hafriyat ihalesi yaptınız. İnşaat ve yıkıntı atıklarıyla ilgili ücret belirlemediniz. Ücret belirlemediğiniz için ihale açtınız. İhaleleri de adam akıllı bir şekilde birilerine dağıtmadığınız için ne oldu biliyor musun? Belediyeyi zarara uğrattınız. Bak ben bunu söylemiyorum.
Hı.
Ya Sayıştay diyor. Bak yine imar uygulamalarında yine bulgu yirmi iki imarda diyor ki imar izinlerini diyor, yani yap, orada imarda diyor yapılan ihalelerde diyor usulsüzlük yaptınız diyor. Aynen Sayıştay'ın bak şu cümlesi var. Diyor ki imar uygulamaları ve imar planı hazırlamasında diyor mevzuata uygun olmayan işler yapıldı diyor. İhale usulleri yapıldı diyor. Sözleşmeler yapıldı. Diyor ki sözleşme yaptınız ve iş bitim sürelerini bile belirlemediniz. Ben yine bunu Sayıştay diyor.
Hı.
Yine Sayıştay belirliyor. Diyor ki belediye çalışanlarını yıllık izne çıkarmadınız ve en çarpıcı kısım ne biliyor musun? En çarpıcı kısım ne biliyor musun? Diyor ki kardeşim diyor siz diyor iki bin on yedi yılında, yani iki bin on beş yılında görevden aldığımız, iki bin on yedi yılında diyor göreve atadığınız adam diyor terör örgütü üyeliğinden diyor yargılanıyor diyor.
Nedir?
Bu adamı niye göreve aldınız diyor. Bak ben demiyorum, dediğim gibi Sayıştay'ın iki bin yirmi bir raporu sayıştay nokta gov nokta tr'de var.
Oo.
Az önce Egehan da yaptı. Tele bir'de de var. Yani bu rezaletleri yapan birinden bahsediyoruz. Bu rezaletleri dediğim gibi yani bugün devletin aslında bütün belediyeleri, bütün Türkiye Belediyeler Birliği'ni, bütün kurumları, Cumhurbaşkanı dahil bunları denetleyen Sayıştay'ın Bu adamla ilgili, bu belediye ile ilgili, bu belediye başkanı ile ilgili yaptığı işler ortada, ihaleler ortada.
Fırat, hakikaten çok önemli. Bak sıralı, sen saydın, ben de şöyle bir hatırlatayım tekrar. Şimdi bu Sayıştay raporlarında bu e, koruması gazeteciyi öldüresiye döven belediye başkanının terörden yargılanan bir şahsı işe aldığı Sayıştay raporlarına girmiş.
Tabii.
Belediye çalışanlarını yıllık izne çıkarmamış, ihale yaparken kamuyu zarara uğratmış, imar uygulamalarında da mevzuata aykırı sözleşme yapmış. Bunlar Sayıştay bulgusu.
Evet.
Ve kuvvetle muhtemel Sinan Aygül de bunları işliyordu, bunları yazıyordu ve sonuç bu oldu.
En önemlisi de dolu. Evet. Ben videoyu gördük ve olayı gördükten sonra şunun yeminini bir daha burada edeyim. Özellikle Tatvan Belediyesi ile ilgili bugün Sinan Aygül dahil, Sayıştay dahil ne kadar haber yapılmışsa oturup araştıracağım. Ya bu belediye başkanı kimmiş, ne ihaleler yapmış? Bir yılımı da alsa bu adamla ilgili ne belge, bulgu varsa hepsini araştıracağım. Kendisiyle de görüşeceğim. Özellikle o ilçeyle de görüşeceğim ama bunun hesabını verecek. Yani bu, burada bu gazeteci darp edildiyse eğer azıcık haysiyet varsa kendi kendine istifa eder, geçici açığa alınır. Bu soruşturma bitene kadar kardeşim benim üzerimde leke vardır. Artık benimle ilgili bir işlem vardır. Ben geçici olarak e, burada bir açıkta kalayım. Soruşturma tamamlansın. Benimle ilgili olup olmadığı ortaya çıksın. Sonra ben gelir burada kamu adına iş yaparım. Böyle bir e, rezalet olmaz. Çünkü sen belediye başkanısın. Orada yerel yönetimlerin başından gelen bir atanmışsın. Bak vali değilsin. Yani görevlendirme usulü gitmiyorsun. Sen halkın seçtiği, halkın oy verdiği bir şahıssın. Yani o yüzden
Bak Tatvan, Tatvan halkı da e, bunu görüyor, görecek mi bunları? Çünkü yerel seçimler geliyor biliyorsun.
evet. Yani burada vatandaşın e, vatandaşın görmesi lazım. Yani şöyle görmesi lazım. E, şimdi Sinan Aygül diyor ki şu, şu araziyi satıyorlar. Şimdi ben Tatvanlı değilim, sen de değilsin. O yüzden biz Tatvan'da öyle bir arazi var mı?
Hı hı.
Nasıl? O arazi nerede bulunuyor? Onu bilmiyoruz. O yüzden o araziyi vatandaş gitsin görsün. Sinan'ın dediği doğruysa Sinan'a destek versin. Eğer Sinan, Sinan yalan söylüyorsa başkanın yanında dursun. Bir de benim söylediğim bu Sayıştay raporlarındaki bölümlerin hepsini incelesinler lütfen. Bütün Tatvanlar. Desinler ki ya Sayıştay yalan söylemiş. Sayıştay yalan söylememişse de sokakta belediye başkanı gördüklerinde sorsunlar. Abi sen niye bizim e, ihaleleri böyle usulsüz bir şekilde verdin?
Evet. Ee, bu ilk yayınımızdı. Ee, ilk yayınımızda maalesef darp edilen e, gazeteci Sinan Aygül'ü ağırladık. Hemen emniyet ifadesinden çıktığı anda arabada sağ olsun yayınımıza katıldı. Bir kez daha tekrar edelim. Kınıyoruz bu saldırıyı. Çok vahim bir olay. Dediğin gibi yani Ya bir adi bir vaka. Öyle bir şey değil. Adi bir, öyle bir basit bir olay değil. Çok büyük bir olay. Ee, Sinan Aygül'e sahip çıkmak lazım. Bu bir. Belediye başkanının hesap vermesi lazım. Öyle tweet atmakla olmaz. Belediye başkanı, belediye reisi kendi kamudan aldığı gücüyle sokakta gazetecilere racon kestiremez. Böyle bir şey yapamaz. Eğer hukuk devleti isek Ali Yerlikaya, yeni İçişleri Bakanımızın da acilen bu duruma el koyması lazım. Ve basın örgütlerinin de Sinan Aygül'ün arkasında dimdik durması lazım.
Öyle tweet de atmamaları lazım. Derhal gidecekler, Sinan'ın yanında duracaklar. Organize basın açıklamaları, eylemler düzenlenecek.
Ya yayın yüzüne şey, yüzünde kırıkları vardı.
Gerekirse. Evet.
Kırığı vardı yani hali gerçekten çok kötüydü.
Evet.
Birkaç dakika da olsa ağırladık. Ee, bu ve benzeri yayınlar yapacağız Fırat. Bu ilk yayınımızda üzücü bir olayla e, başladık ama istersen sözleri...
Bu, bu arada neler, neler yapacaksın burada?
Valla bugün ilk işte e, sağ ol senin de desteğiyle, senin ve Görkem'in de desteğiyle yirmi dört saat dolmadan bin abonemizi bulduk. E, bin abonemizi bulduk. Yıllardır zaten yayınlarda haber anlatıyorum. Öyle yapmaya devam edeceğim ama e, bugün gazetecilik anlamında iyi bir başlangıç yaptık. Bir anlamıyla bir anlamıyla kötü bir başlangıç yaptık. Ama bu ve benzeri meseleleri biraz irdelemeye gayret edeceğiz hep birlikte. Herkesin desteğini bekliyorum. Yayınlarımı.
Evet, bu, bu arada çok sayıda yorum vardı. Hani
Bakamadık bugün, evet. Kusura bakmasınlar ama mu- muhakkak yorumlara da bakacağız. Yani sohbet de edeceğiz, konuşacağız. Bugün bakamadık. Bugün çok elim bir... E,
Ben şöyle vereyim, sen ekranda görebiliyorsan gör.
öyle mi? bin iki yüz abone olmuş Twitter'da paylaştıktan sonra gördüm. Çok teşekkür ederim Dilber Hanım. Sağ olun. Çok teşekkürler. Twitter'da da desteklediniz biliyorum. Aşkım Bey iyi akşamlar demiş. Neresi orası bilmiyorum. Doğru telaffuz edemeyeceğim. Yurt dışında.
Aa, ben de bilmiyorum. İlk defa duydum.
Celal Bey iyi yayınlar demiş. Çok teşekkür ederiz. Sağ olun. Kapanışı biraz böyle yorumlara bak-, e, bakarak, selamlaşarak yapalım o zaman bugünkü yayınımızı.
Bu tabii erken oldu.
Zeynep Begümhan Hanım bence siz yayına başlayın. Ee, evet. Kesinlikle Sinan Bey, Sinan Aygün bir tedavisini görsün. Daha bugün ilk günü, olayı sıcağı sıcağına. Daha sonra yine alırız Fırat, değil mi?
Evet, evet.
Konuşuruz yani bu konuyu. Nilüfer Hanım, arkadaşlar beğene basalım demiş. Çok teşekkür ederiz.
Marksist rumuzlu izleyicimiz geçmiş olsun dileklerini iletmiş Özlem Hanım. Evet, yani görüntüler çok kötü hakikaten. Günaltay Bey teşekkür ederim. Sağ olun efendim. Çok teşekkürler. Evet bak hatırlatmış mesela El Sol. Bu ilk değil. Kaç gazeteci böyle saldırıya uğradı? Doğru. Hatırlatma da yapmak lazım aslında yani. Çok sayıda gazeteci böyle saldırıya uğradı. Çok üzücü. Semire Hanım, Dilber Hanım.
Kendi re- kendi reklamımı da yapayım ben.
Evet. Fırat can dosttur diyor. <chuckles>
<chuckles>
Demiş Mustafa Bey. Evet, biraz dokuza kurmuştuk ama emniyetteki ifade işlemleri biraz sarktı. Bir de kapının önünde onu bekleyen çok kişi varmış. Telefonlarımıza da bakamadı bir süre. Ee, karşılayanlar olduğu için. Çok teşekkür ederim Evrim Bey ya da Hanım. Egehan Ertürk. Teşekkür ederim Egehan. Sağ olasın. Çok teşekkür
Erkün. Ya gel şimdi yayından sonra beni arar çünkü.
Öyle mi? <chuckles> Senin ekip arkadaşın değil mi Egehan?
<chuckles> Evet, çok başarılı bir gazeteci.
Evet.
Böyle bunları görmüş olursun en azından. Yani ilk yayın için. Dediğim gibi.
Evet, evet. Bugün atladığımız varsa kusura bakmasınlar. Dediğimiz gibi bugün sıcak bir bağlantı yaptık. Yani bir e, gazeteci, hani Sinan'ı hemen almak istedik, uğraştık, telefon trafiği vesaire. Bugün yorumlara çok atlamış olabiliriz ama bundan sonra daha detaylı bakarız.
Evet, hayırlı olsun Begüm. Umarım çok izleyici, bol izleyicin olur.
Hayırlı uğurlu olsun. Sağ olun. Tüm mesajlara çok teşekkür ediyorum. Ee, sana ve Görkem'e de teşekkür ediyorum. Çünkü beni buraya e, ittiniz. Ben de çok heyecanlı bir şekilde burada başladım. Güzel devam.
Yolun, yolun açık olsun.
Güzel olur. Sağ olasın.
O zaman kapatalım yavaştan. Bir şey
Hoş, iyi akşamlar.
İyi akşamlar.